Şöyle herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Go Civilizations 2'de modern dünyada TÜRKİYE olarak oynayacağım. Şu şekilde. Haritada bir değişiklik yapmamışım, okey. Seçenekler, zorluk, efsanevi, savaş, klasik oyuncusu %100 olsun. İyi saldırganlığını %200 var ama neyse. Ayarlanmıyor. Çok gıcık bir şey. Şu şekilde yapamıyorsun, artık da yemiyor bu. Her neyse. Huh. Evet, hızlı bir şekilde oynayıverelim. Bir de ses kısmından şöyle ana sesi kısayım. Birazcık tıngırtı gelsin, okey. Arkadaşlar açıkça söyleyeyim. Osmanlı olmayacağım. Direkt dünya fethini TÜRKİYE olarak yapacağım. Artışının bir 8'i, ekonomiye 5, vergiye 5, araştırmaya 5, ordu okuluna 5, yönetime 5, üretime 5, vergiye 2 daha, araştırmaya 3 daha verirsek hemen gelir gideri de ayarlayalım. Vergiler, amallar. Geç şekil hanginizde? Ekonomi artışı için yüzde, okey. Tamamdır. Şimdi ilk hedefim şu şekilde harita modlarından bölge bölge gitmek isterim ya. Şu şekil bayağı Amerika şey içinde miydi ya Rusya? Hı? İçindeymiş valla. Acımamışlar, içine almışlar. Devam edelim o zaman. Şu 3 Kafkas ülkesini alıp, evet arkadaşlar devam edelim. Şu kısmı alacağım, ardından bereketli hilal alınacak. Ardından bir aşağı in, yukarı in, oradan bir Arabistan mı? Burası mı? Emin miyiz? Hiç değilim çünkü ya. Ya da burayı ben verdim, şurayı Doğu Akdeniz olarak. Geri alacağım. Kıbrıs'ı da Anadolu'ya ben kattıydım aynen. Neyse. 9. yüz büyük gücüz. Şu an bir tık güçlüyüz öbürlerine göre. Örneğin bu 122. Ekonomisi kaç? 11.000, 119.000. Alalım. Bizimki 119.000'de. 204. Dur geçeyim. 306. 2-2 artıyor. Yani şu şekil.
Selamünaleyküm diye girelim. Fransızlar, Fransız tamam, ilişkileri geliştir. Hırvatlar tamamdır. Meksika. Uzak ülke. Okey. Hakarete basacağım var ya şunu. Ben İran'la savaşmak istemiyorum ya. Başkentini savunacaktır tahmin ettiğim gibi. Şekil alalım. Barışalım. Barışalım dediğim topraklarını alacağız. Of. 119 binlik. 129 biniz. Oldu. Ekonomimiz o kadar. Teknolojimiz niye hala artmadı ya? Ankara'ya bir yakışmaz mı kütüphane? Gayet yakışır. Evet. Şu an en büyük illa Ankara, okey. Ben dedim bunlar geçtiyse yandık yani. Bir toprak sınırım var. O yüzden bayağı 58.000 birikti. İyi ya, hızlı kasıyoruz. İyi bir ordu sayım var. Bundan da bir 2K. Tamam. Direkt bir ultimatumla benim asıl istediğim yer Batum. Yani bu ülkenin dışa bağımlı olması. Kabul etmeyecek, savaşacağız. Batum istiyordum. Keşke verseydin. Ülkeni yok etmezdim. Kankam orayı bayağı savunmuş. Bunu fark ettim şu an. Orayı kaybedip etmemem çok umurumda değil ya. Zaten hemen geri alacağımız için. Şu şekilde sen oraya, oradan buraya, sen buraya. Daha düşükte de alabilirdim aslında da neyse. Hayda kaç? 12. Ya da savaşmadan önce 200, 190'dık. 200 olmuş. Pardon, 120 idik. Ben yanlışlıkla bunu vasal mı aldım? Çok iyi. Neyse. O esnada ülkesini sömürelim.
Ülkeyi salabilirim ya, buna şükür olsun. Kaç lan? Kaç tur gerek? 4 mü? 1 2 3 4. Dördüncü turda şu şekilde ultimatumdan ilhak talebi. Oh, 129'dan 153 olduk. İyi. Azerbaycan'ın 29.000. Okey. Yani Kafkas ülkeleri fazla güçlü ülkeler değil. Şu an Tahran yönetiminde fazla güçlü değil, o da var. Tahran'a saldırmıyorum çünkü çok fazla toprağı var. Çok iyi şekilde savaşmaya çalışıyorlar. Arkadaşlar bu tarz yerleri hızlandırdım, özümseme yaptım, birkaç araştırma yaptım, bir de mutluluğunu arttırdım halkın. İyi seyirler, videoya like atın. Azerbaycan'ı alıp girsem, Azerbaycan'ı almadan girmek daha bir stratejik. Dörtgen neden 8 9'a falan çıkartalım ki cephemizi. Lan kapan bir işe yarayacak. Her tarafa 5000 asker vereceğim. Umarım idare eder. Tamam. Ultimatum yollasam az. Arkadaşlar bu kısımları mecburiyetten hızlandırıyorum. Bu arada i butonundan ankete katılmayı unutmayın. Kanala abone olup bildirimleri açarsanız videolardan hemen haberdar olabilirsiniz. Pazar günü Felling Felling videosu yayınlanacak. Onun haricinde pazartesi ve arkadaşlar bir yayın yaptık biz. Her pazartesi günü 6'da, saat 6'da Discord grubumuzda canlı yayına geçiyorum. Ve Cast Survival oynadık. 2 saatlik bir yayın. Bugün onun renderını yapmam lazım. O yüzden bugün onun da renderını yapacağım ve muhtemel kuvvetle cumartesi de yayınlanmış olur. Arkadaşlar iki part şeklinde yapmayı düşünüyorum. İki part olacak. Hızlandırılmış şekilde ben ne yaptığımı falan her şeyi anlatacağım. İki part şeklinde siz de izleyeceksiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.
Ne vasallaştı? Oo. Anladım. Güzel. Tahran'ı alalım. Şu bölgeden alalım ya. Beşliği çıkartıp şu alayım mı? Bence gayet iyi bir harita. Kaç binlik? 150 binlerden 190'lara 40'a kadar. Ekonomisi Azerbaycan'ınkinden de kötü hale geldi. Uf, iyi. Evet, askerlerimiz hızlı bir şekilde varsın varacakları yere. Güzel kardeşim benim. Tel Aviv'de topladım. Tel Aviv'de buradan 3000 kişi. Hızlı bir şekilde para gelsin. 9000 kadar para geldi. Şu şekil. Bu tarafa 5K geleceğini düşünmüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane var. 2000 asker lazım. Yani 1005 asker lazım. 1005. Askerlerimiz gideceği yere gitsinler. Yine minik bir koruma yapalım. Selamünaleyküm Azerbaycan. 190 bin ekonomiden 216 bine. Başladığımızda 119 binde ve şu an 100 bin kadar bölümden kar elde ettik. Sıkıntı değil. Hindistan Afganistan'a mı saldırdın sen? Oy. Keşfedilmemiş mi? Savaş klasikte yalnız, haberin olsun. Keşfedemeyeceğim bir yer yok ne? Tuhaf. Tuhaf. Seninle savaşıyorlar. Hinduların kazanması benim için daha iyi olacak.
Komünistlerin büyümemesi de gerek. Hindistan'da az değil hani. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadardı. Ama dur bir dünya haritasına bakalım bakayım be. İspanya, vay, Fransa, hayda. Vay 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 vay. Almanya.
Arkadaşlar bu kısımlarda İran'ın kalan küçük kısımlarını aldığım için hızlandırdım tekrardan.
Bu birazcık büyümüş ama bakın öyle aham değil. Polonya Baltık ülkelerine saldırmış.
Kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın.
Amerika Meksika ile savaşta, Brezilya. Afrika'da Demokratik Kongo ile Tanzanya savaşıyor. Ukrayna'dır bu tarz ülkeler. Oldukları yerdeler. Kazakistan, Özbekistan şurada, Orta Asya'da tık yok. Haritanın son hali bu. Bayağı iyi. Fransa neden dibindeki böyle küçük bir adayı almadın? Ben de Fransa'dan şu an daha güçlüyüm. Eyalet bakımından da, ekonomi bakımından da. Gelecek bölümde anket açacağım arkadaşlar. Hangi bölgeye alalım? Şu şekil bereketli ilerleme mi? Doğu Akdeniz mi? Komplesini alırım kankam. Acıma. İran bölgesini almamız imkansız gibi bir şey. İran hariç tüm ülkeler var. Kafkaslar'da yayıl diyebilirsiniz. Kafkasları tamamladım çünkü. Ama ben size şu şekil sorayım ya, tamamını almıyorum bazen. Misal belki buradan bir Mısır'ı almayız olabilir. Veya Batı Akdeniz'i mi? Ya arkadaşlar 3 seçenek vereceğim. Rusya ile savaşmayı göze al. Baya kötü ama ekonomisi. Ve Kafkaslar'da sınırlarını tamamla. İran bölgesini ele geç. Yok yok, bunu şey yapalım arkadaşlar. Bunu yavaş yavaş her bölümde yavaş yavaş ele geçireceğim buraya.
Arkadaşlar video çok uzun olduğu için bu tarz yerleri mecburiyetten hızlandırdım.
Veya bereketli İran'ın tamamını al.
İran'ı da hızlandıracağım.
Doğu Akdeniz'in tamamını al veya Güney Akdeniz'i al. Güney Akdeniz'de bir ülke tek var, pardon. Batı Akdeniz ve Güney Akdeniz'i al. Pardon, Güney Akdeniz'de bir dur. Batı Akdeniz'i al. Şeklinde. 1, 2, 2, 3, 4, 5. Seçeneği yok. 1, 2, 3, 4 seçeneğiniz var. Oylamaya katılmayı unutmayın. Görüşmek üzere ve bay bay.